Kardeş, merhabalar.
Buyur abi. Merhaba abi.
Nasıl değerlendiriyorsun gidişatı?
Abi ben şunu söyleyeyim, ben fabrika çalışanıyım. Ee, doksan dokuz öncesinde işçi emekli olduğu zaman evini, arabasını rahat rahat alabiliyordu bu ülkede. Asgari ücreti emekli ikramiyesiyle, aynen öyle.
Emekli ikramiyesiyle değil mi?
Şimdi bir işçi emekli olduğu zaman ev değil, ikinci el araba bile alamıyor. Neden? Eskiden asgari ücretin on katıydı. Kıdem tazminatları. Kıdem tazminatlarını düşürdüler mi? İşçi ne alacak şimdi? Hiçbir şey alamaz abi. Bitirdiler. İşçiliği bitirdiler. Ne yapıyorlar? Ucuz işçilikle yatırım çekmeye çalışıyorlar. Fa- yani fabrikalardan vergi almıyorlar. Siz yatırım yapın, ben işçilerden alırım diyor. Hem de kolu, yani bir şey diyeceğim olmayacak. Sapına kadar alıyorlar vergiyi. Vergi dilim, yani böyle vergi güncellemesi olmaz.
Bir de yani on bir bin dört yüz lirayla e, e, asgari ücretle ayın sonunu getiremiyor. Yani biliyorsun işte asgari ücrete üç dört ay önce zam yapıldı. Yani üç aydan beri seçimin ardından gelen zamlar ortada.
Ya bir de şöyle bir şey. Sen şimdi asgari ücrete zam yapıyorsun ama alt taraftan da zam yapılıyor. Sen önüne geçemiyorsun ki bunu. Önüne geçmen lazım. Sen maliyetleri düşürmen lazım. Sen maliyetleri düşürmeden istediğin kadar zam yap. Sen bu ülke dışarı bağımlı hale geldi abi.
Mesela Sayın Cumhurbaşkanı şey diyor, fahiş fiyatları e, şey düşüreceğiz. İki seneden beri söylüyor. Bırak fahiş fiyatları düşürmeyi, zam yağmuru devam ediyor.
Faiz söyleme, söylemekle fahiş fiyatlar düşmez. Seçim öncesi benzin ne kadardı? on dokuz liraydı. Şimdi ne oldu? kırk liraya dayandı. Niye? Çünkü abi devlet satıldı, fabrikalar satıldı, devlete gelir yok.
Peki akaryakıta zam gelince ne oluyor kardeş?
Abi
Niye etkiliyor?
akaryakıt bu ülkenin her şeyi. Ulaşım, değil mi? Ticaret, her şey bunlarla sağlanıyor. Sen akaryakıta zam yaptığın sürece sen maliyetleri düşüremezsin. Sen önce doları sabitlemesin. Bak doları düşüremiyorsun abi. Doları düşüre, düşüremediğin boyunca senin her şeyin artar.
Ekonomi yönetiminin dolar tahminini biliyor musun? Geçtiğimiz hafta içinde yaptılar.
Evet. Vergiler üç katına artacak diyor.
kırk yedi liraya çıkıyor iki bin yirmi altıda öngördükleri.
Evet, dolar o.
O da öngörülen.
Yani şöyle bir şey var. Bugün ne alırsan aldın, yarın zarardasın. Bugün on liraya aldığın şey yarın otuz lira olacak.
Nereye gidiyoruz kardeş?
Ben
elli milyon. elli lira. Pro bile içemiyoruz. İçme, pro içme.
Yeme.
ya insanların özgürlükleriyle oynanamaz ya. Yeme, içme falan böyle şeyler yani demokratik ülkelerde böyle şey olmaz abi.
Biraz önce belirtmiştim. Son sözlerini alalım. Nereye gidiyoruz biz kardeş?
Uçurumun kenarındayız abi.
Yani ekonomik anlamda.
Uçurumun kenarındayız. Yani ekonomik anlamda tabii. Ya Her türlü ülke bitiyor abi. Yani bak, yani hani derler ya Silivri soğuk, bir de bu insanlarda bu psikolojik baskı yaptılar. Bir şey konuşsan.
Hayır hayır hayır. Bak bir şey söyleyeyim mi sana kardeş? Sen hakaret etmediğin müddetçe üslubuna dikkat, hiçbir şeycik olmaz.
Hakaret değil abi, ben sadece hani fikir ve düşünce.
Biraz önce kendin de söylüyorsun zaten. Bu tamamen bir psikolojik baskı.
Kesinlikle yani burada
Senin tepki göstermemeni istiyor birileri. Tepkiyi, tepkiyi demokratik anlamda da göstermeni istemiyor.
abi insanları mankutlaştırıyorlar beynini yıkayarak. Sen şimdi tamam şükret diyorlar da abi şimdi sen bana
Neye şükredilir kardeşim? Varlığa şükredilir. Olana şükredilir yani. E, sen ayın sonunu getiremiyorsun.
sen benim elimden aldıkça ben buna şükretsem ben salak olmuş olurum. Yani sen asgari ücrete şükür diyeceksin, kendin kalkacaksın Mercedeslerle özel korumalarla gezeceksin. Asgari ücretle adam evine at et alamıyor. Kalk buna şükret diyeceksin. Böyle şey olur mu?
Şimdi sen çalışıyorsun.
Siz ne diyorsunuz abi?
Ben bir siyasi parti komisyon başkanıyım, isim vermeyeceğim. on bir bin dört yüz lira ay- mali- maaş alırız gene yeter ama iyi yani. Emekliler yedi bin beş yüz lira maaş alacaklar, on beş milyar kira verecekler. Ev sahipleri niye dur demiyorlar, pahalılığa niye durmuyorlar? Bim'de satılan yirmi üç lira olan beş lira soya yağları yüz altmış dokuz lira. Et alabiliyor musun? Kıyma alabiliyor musun?
Onu söyledi zaten kardeş biraz önce.
Patates alabiliyor musun?
Onu söylüyorum ben.
Bizim dolarla işimiz yok. Vatandaş ağlıyor. Ev sahiplerini bak bak ne diyeceğim.
Bak dolarla işimiz yok deme. Biz dışarıda dolara
Abi dolarla neden işin yok?
Dolar dediğim bizim Türk ha.
dolarla bağımlıyız. Sen dolar beş lirayken, dolar üç lirayken alım gücün bir miydi?
Sen buradan bir mesela buradan diyelim ki biz senin tanıdığın var. Buradan Azerbaycan'a bin lirayı dolar karşılığı gönderdin. O para ne oldu biliyor musun? yüz yirmi üç lira oldu. Ne yapacaksın o parayla? Ekmek mi alacaksın, et mi alacaksın? Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet.
Aynı şey.
Sana mikrofonu uzatalım. Ne diyorsun kardeş? Ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Ekonomi hiç iyi değil abi şu anda ya. Yani bitmiş bir vaziyette. Hani Kılıçdaroğlu da açıklama yaptı ya, mutfakta bir konuşma yaptı ya. Bugün dünden daha fakirsek tek sebebi Erdoğan'dır dedi ya adam. Yani ekonomi gidiyor abi, bitti artık ekonomi yani.
Çalışıyor musun kardeş?
Ha?
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum abi. Asgari ücret, asgari ücretçi çalışıyorum ama yani kirayı mı ödeyelim, suyu, elektrik, zaten para bitiyor yani.
Annem babanın yanında mı çalışıyor?
Annemi babama destek oluyorum yani de ben de şimdi okuyor, okulu bırak.
Peki annem baban emekli mi?
Yok abi, emekli değil. Yani annem annem ev, annem ev hanımı, babam daha babam daha şey değil.
İkisi de mi değil? O çalışıyor mu?
Çalışıyor abi. Yani o adam bile çalışıyor.
Yani o zaman şöyle, baban çalışmasa sadece sen çalışsan evini geçindiremeyeceksin.
Abi ben yani de mecbur destek olacağım. Mecbur yani evimde aldığım parayı eve vereceğim.
Vallahi dayı bir şey söyleyeyim mi? Son evet. Zamanlarda bir tane asgari ücretle bir evlilik yapabilen bir adam göster bana. Tamam, bu son on sene diyelim hele sana. on sene içinde asgari ücretle çalışıp da böyle bir evlilik hayali kuran bir genç bir çek bir tanesini gösterdi ki sen böyle evlilik hayali kuruyorsun asgari ücret.
Çok büyük hata yapıyorlar bence.
Bak ben mesela
Asgari ücretle geçinenler ev evlilik adımı atıyorlarsa çok büyük hata yapıyorlar.
ben de o Vanlıyım abi.
Psikolojik olarak, ekonomik anlamda.
Çocukluğumdan beri Vanlıyım. Çocukluğumdan beri esnafım. Ayrıyeten hemşirelik okudum. Koca, Kocaeli Üniversitesi dört senelik hemşirelik kazandım. Ama gel gör ki benim yaptığım o dönemde hemşire ücreti, hemşirenin stajyerliği yani ücreti nasıl diyeyim sana, ben ticarette kazanabiliyordum o parayı.
Ben senelerce okudum, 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 okudum. Sonra baktım ki okumakla hiçbir şey olmuyor bu ülkede.
Ne olacak peki kardeş?
Gelsin biri böyle elinden tutsun bana desin ki ya torpil olsun ki yolumuzu bulak, anladın mı?
Nereye gidiyoruz biz kardeş ülke olarak?
Ben ya,
Ekonomik anlamda özellikle.
ya bak ben mesela esnafım. Şimdi ben çok bu şeylerden etkilenmiyorum, anladın mı? Çünkü nasıl diyeyim sana, dükkan işi, rentekar işi var, matbaa işi var, yürüyor.
Sabit gelirin yok çünkü.
Bir nebze tutunmaya çalışıyoruz. Ama gel gör ki şimdi piyasa iyi mi? Değil. En basit ya, git ya bir markete girip bir, bir, bir haftalık alışverişini yap diyelim. Bir buçuk iki milyardan aşağı hiçbir şeyle çıkamıyor. Eskiden yürürken milletin elinde poşet gördüm. Bir bak bakayım kimin elinde poşet var, bir alışveriş poşeti ya. Herkes, herkes dertli.
Abi sen neler söyleyeceksin?
Abi ne söyleyeceğim? Arkadaşın dediği gibi. Benim şu anda evlenmek isteyen yirmi beş yaşında oğlum var. Asgari ücretle çalışıyor. Hadi sıkıyorsa iste.
Kız da istemiyorsunuz.
Genç bu ya. Genç umut, gençler umutsuz.
Oğlan çalışıyor mu abi?
Oğlan çalışıyor, asgari ücretle çalışıyor.
Sen emekli misin?
Ben emekli değilim. Ben otuz beş yıllık boyacı ustasıyım.
Çalışıyor musunuz?
Emekçi bir adamım.
E, sanatkarsın bir de.
Geçinmek için, geçinmek için akşam da bir kargo şirketine hamallık yapmaya gidiyorum. Şahidim de var bak burada. Gündüz boya yapıyorum, akşam akşam kargoya gidiyorum, çalışıyorum, geçimini yapa sağlayabilmek için. İki işte çalışıyorum, çoluk çocuğumu geçindirmek için. Yani çok zor. Çok zor. Yapacak bir şey yok.
Nereye gidiyoruz abi ekonomik olarak?
Uçuruma gidiyoruz abi ekonomik amaçla. Çöküyorsun. Sıfır. Ben sanatkar bir insanım, geçinemiyorum. Ek iş yapıyorum.
Ev kendinizin mi abi?
kırk beş yıllık bir ülkede yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. kırk yıl boyunca bir ev sahibi olabildim. Onun dışında hiçbir şey.
Bu saatten sonra da sen olamazsın abi.
Bu saatten sonra benim çocuğum olamaz. Yani çocuğum ev sahibi olamaz.
Abi ben bir şey, bir şey söyleyeyim mi sana? Senin evladın çalışıyor diyorsun. Almış olduğu maaşla bisiklet bile alamıyor ya.
Abi şu anda çocuğum çalıştı, asgari ücretle çalıştı maaşın üzerine. Ben ona, onun kendi maaşında birikim yapmaya çalışıyorum. Ya maaşını ellemeden. Bu genç çocuk yirmi beş yaşında. Sigara içiyor. Arkadaşları var, çay ortamına gidiyor, arkadaşlara gidiyor. Harçlığını ben karşılıyorum. Harçlığını ben karşılıyorum. Aldığı maaşı on bir bin beş yüz lirayı kendisine biriktirmeye çalışıyorum. Yani ileride bir şey yapabilir miyim? Ondan da umutsuzum.
Nasıl ekonomi nasıl?
<laughs> Berbat.
Nasıl berbat? Hem berbat diyorsun hem gülüyorsun ya. He? He, sinirden mi gülüyorsun?
Aynen sinirden.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum, okuyorum.
Ne iş yapıyorsun? Hem okuyorsun hem çalışıyorsun.
Evet. <laughs> Almıyor.
Ne kadar maaş alıyorsun?
<laughs>
Nasıl almıyorsun ya?
Ee, asgari ücret. Asgari ücret alıyorum, üniversiteye de gideceğim.
Evet.
Nasıl yapacağız bilmiyoruz abi, berbat. Her şey.
Annenin babanın evinde mi kalıyorsun?
Annemin babamın evinde kalıyorum, yurda git.
Annem baban emekli mi?
Hayır, babam çalışıyor sadece. Annem ev hanımı, dört kız kardeşiz. Okuyacağım şu an.
Yok sen neye gülüyorsun onu anlamıyorum ben ya.
Ay utanıyorum, herkes bana bakıyor.
Allah, gülünecek bir şey yok ki burada. Hem ekonominin zorluğundan.
Evet, ağlanacak halimize gülüyoruz abiler. <laughs> Ben e, adalet okuyorum.
Okuyorsun.
Z- Zabıt katipliği okuyorum.
Oo. Ha, zabıt katibi. Ben de zannettim ki yani sa- ya, hukuk okuyacaksın da savcı yargıç olacaksın zannettim.
Evet şu an. Yok hukuk ok- Yok onu da geçeceğim. Dikey geçiş sınavıyla ona da geçeceğim inşallah ama üniversiteye gidebilirsek.
Paramız yok.
Peki yurt dışı hayalin var mı?
<laughs> Babam yurt dışında.
Öyle mi? Ya siz o zaman birisi evinizin geçimi iyi ya.
Yok ya, daha yeni gitti, maaşını görmedik daha.
Nereye gitti?
<laughs> İsrail'e gitti.
Nereye gitti?
Bizi paylaştığınız zaman sakın demeyin bu iktidara böyle dediler böyle dediler ha.
Evet. Biz de
Şimdi siz, Bavul T V.
evden polis alacaklar.
Bak bir şey olursa vallahi gelir vururlar ha.
Tamam hadi iyi. Çıtır çıtır ye. Tamam. Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl ekonomi?
Ekonomi güzel ya.
Nasıl güzel?
Basbayağı güzel.
Bir tarif etsene kardeş ya bir güzelliğini.
Ha, zorlukları, sıkıntıları illa ki vardır da.
Vatan bak emekli yedi bin beş yüz liraya geçinemiyor, sen ekonomi iyi diyorsun ya. Nasıl bir senin ekonomi algın var? Ben anlayamadım.
Geçinemiyoruz derken.
Ya e, e, şunu söylüyorum. Emekli yedi bin beş yüz lira maaş alıyor.
Tamam.
Nasıl geçinecek kardeş? Nasıl ekonomi iyi yani?
Emeklerin çoğuna bakıyoruz hep bizim oralarda çalışıyorlar ya.
Nasıl çift dikiş yapıyorlar yani?
Çift dikiş yapıyorlar.
Çift dikiş yapmasalar
Artı çoğunun karı koca zaten emekli, evleri falan kira değil. Yani birçoğunun öyle ya.
öyle mi? Herkesin yani emeklilerin.
Herkesin değil, herkesin değil de birçoğunun öyle ama.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Rica ederim.
Hacı abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Ekonomi nasıl Hacı abi?
Ekonomi, millet birbirine zulmediyor. on liraya aldığını yüz liraya satıyor. Olan vatandaşı oluyor. Yani esnaf ahlaksızlaşmış. Başka bir şey demiyorum.
Bu ahlaksızlığı önleyecek kim Hacı abi? Ahlaksızlığı önleyecek kim?
Sen ben.
Yok yok, ahlaksızlığı önleyecek bir iktidar var ya.
Sen ben. Sen ben.
Cumhurbaşkanı ne dedi? Bir saniye. Cumhurbaşkanı ne dedi? Fahiş fiyatlarla ilgili şey e, düşüreceğiz dedi.
Ya söyle.
İki seneden beri fahiş fiyatlar.
Ya sende merhamet yoksa, bende merhamet yoksa devlet buna ne yapsın?
Abi bak bu abi bavulu çat. Gel abi. Abi gelir misin? Gel abi gel.
Senden bende merhamet yoksa devlet buna ne yapsın?
Ya insanlar mı nankör?
Gel abi gel gel.
Sen milleti tahrik etme. Tayyip'e laf söyletme, tamam mı? Yedi buçuk milyar maaş alıyorum, fazla bile geliyor bana, tamam mı? Fazla bile. Şükretmesini bilin, şükretmesini. Allah'tan korkun, Allahsızlar.